Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Hatırlıyorsanız sizinle zarfı işlemiştik. Zarf üzerinden tekrarlarımızı yapmak için bugün buradayız. Birlikte beni bu videodan tekrarlar için izleyebilirsiniz. Çocuklar, zarf dediğimiz sözcüğün diğer adı belirteçtir. Ve belirteçler fiilleri, sıfatları, fiilimsileri ve zarf niteliğindeki sözcükleri nitelik açısından, yer yön açısından, durum açısından, zaman açısından, azlık, çokluk, miktar açısından, pekiştirme ve soru açısından ne yapabilir? Belirtebilir. İşte biz bu sözcüklere ne ad veriyoruz? Zarf adı veriyoruz. Çocuklar, burada şimdi zarflarla ilgili bir uygulamamız var. Hatırlıyorsanız biz her derste uygulama yapardık ve burada da uygulama yapmaya ne yapacağız? Devam edeceğiz çocuklar. Örneğin bana dedi ki bizimle açık konuştu. Konuşmak benim sonuna makmek getirebildiğim için fiil türünde bir sözcüğümdür çocuklar. Ve fiile siz nasıl diye sorduğunuzda, nasıl konuştu diye sorduğunuzda aldığınız yanıt açıktır. Bu da sizin fiilinizin zarf tarafından durum olarak belirtildiğini gösterir. Konuyu dinleyerek öğrendi dedim. Öğrenmek benim fiilimdir ve siz fiile nasıl diye sorduğunuzda aldığınız yanıt nasıl öğrendi dinleyerek. Bu durumda ben yine fiili durum açısından ne yaptığını görüyorum çocuklar. Belirttiğini görüyorum. Onu çok bekledi dedim. Bakıyorsunuz şimdi buraya. Bekledi benim fiilim çocuklar yine. Soruyorum ne kadar bekledi? Çok bekledi. Bu durumda ben ne kadar diye sorduğum için fiilin miktar açısından belirtildiğini gösteriyorum. Daha zor soruları da çözmelisin dedim. Sorular çocuklar burada isim. İsim olduğunu nereden anlayabilirim? Buradaki larler bizim çokluk ekimiz. I bizim belirtme hal ekimiz. Bu durumda siz bunun isim olduğunu ne yapabilirsiniz? Çıkarabilirsiniz. Nasıl sorular dediğinizde aldığınız yanıt zordur ve bu sizin sıfatınız olur. Ne kadar zor yanıt sorusuna verilen yanıtsa dahadır. Bu durumda ben sıfatın zarf tarafından ne yapıldığını görürüm. Miktar açısından belirtildiğini görürüm. Arkadaşı yukarı çıkmadı dediğimde çıkmadı çocuklar benim fiilimdir. Ve fiile siz nere çıkmadı diye sorduğunuzda aldığınız yanıt yukarıdır. Böylece fiilin yer yön açısından ne yapıldığını görürsünüz, belirtildiğini görürsünüz. Dün akşam seni gördüm dedim. Gördüm benim fiilimdir çocuklar. Ve soruyorsunuz ne zaman gördüm? Aldığım yanıt dün akşamdır. Böylece siz fiilin zaman açısından belirtildiğini görürsünüz. Tatile ne zaman çıkacaksınız dediğimde çıkacaksınız sizin fiilinizdir ve Fiili soru açısından belirten sözcüğümün ne olduğunu görürsünüz. Soru zarfım olduğunu görürsünüz. Bu durumda fiil soru bakımından belirtilmiştir. Eğer burada isim olsaydı ne olurdu öğretmenim? Eğer burada isim olsaydı çocuklar ne zaman sorusu sizin neyiniz olurdu? Soru sıfatınız olurdu. Onunla oldukça iyi anlaşır dedim. Anlaşır bizim fiilimizdir. Nasıl anlaşır? İyi aldığım yanıt benim durum zarfımdır. Ne kadar iyi anlaşır? Oldukça dendiği zaman ben zarfın ne olduğunu görüyorum. Pekiştirme açısından belirtildiğini görüyorum. Devam edelim. Çocuklar zarflar kendi içinde beş grupta incelenir. Bunlar durum zarfları, zaman zarfları, yer yön zarfları, soru zarfları ve azlık çokluk zarfları. Bu sizin karşınıza miktar olarak da gelebilir. beş grupta incelenir. Biz şimdi tiyatro konusundan sonra zarfı işlediğimiz için ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına göre gittiğimiz için bir tiyatro oyununda bulunan zarfları inceleyeceğiz. Burada kaldık. Çok da odun kesmişsin bugün dedim. Kesmişsin benim fiilim. Ne zaman kesmiş? Bugün. Aldığım yanıt çocuklar fiili zaman açısından belirttiğini gösterir. Daha çok emek vermek isterim kapına dediğimde emek benim ismimdir. Ne kadar emek olduğu belli değildir. Çok belgisiz sıfatımdır. Ne kadar çok aldığım yanıt dahadır. Bu durumda ben sıfatın miktar açısından ne yapıldığını görürüm, belirtildiğini görürüm çocuklar. Oldukça olgun bir söz dediğimde söz benim ismimdir. Nasıl bir söz aldığım yanıt olgundur ve ne kadar olgun dendiğinde aldığım yanıt oldukçadır çocuklar. Bu durumda ben sıfatın pekiştirme açısından yani miktar açısından belirtildiğini görürüm. Ben içimden geldiği gibi konuşuyorum dediğimde konuşuyorum benim fiilimdir. Ve nasıl konuşuyorum sorusuna verilen yanıt içimden geldiği gibidir. Bu durumda ben fiilin durum açısından ne yapıldığını görürüm, belirtildiğini görürüm. Çocuklar, durum zarfları eylemin nasıl yapıldığını, ne durumda olduğunu belirten sözcüklerdir ve siz bu durum zarfını eyleme nasıl sorusunu sorarak bulabilirsiniz. Bu zarflar benzerlik, birliktelik, dilek bildirme, sebep, görecelik, karşılaştırma, pekiştirme, olasılık, kesinlik, yineleme, üleştirme, sınırlama, süreklilik gösterme gibi görevlerde kullanılabilir. Örnek verelim şimdi birlikte. Dedim ki toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşmamalısınız. Konuşmamalısınız çocuklar sizin fiilinizdir. Ve siz fiile nasıl konuşmamalısınız sorusunu sorduğunuzda aldığınız yanıt yüksek sesledir. Bu durumda yüksek sesle ifadesi sizin durum zarfınızdır.
Su soğuk, yudum yudum iç dedim. İçmek sizin fiilinizdir. Nasıl iç? Aldığım yanıt yudum yudumdur çocuklar. Bu durumda siz yudum yudumun ne olduğunu görürsünüz. Durum zarfı olduğunu görürsünüz. Dünkü yağmura hazırlıksız yakalandık dedim. Yakalandık bizim fiilimizdir. Nasıl yakalandık? Aldığım yanıt hazırlıksızdır çocuklar. Bu durumda hazırlıksız sizin durum zarfınızdır. Bize doğru baktı ve hafifçe gülümsedi dedim. Gülümsedi bizim fiilimizdir. Nasıl gülümsedi? Hafifçe. Aldığım yanıt çocuklar benim durum zarfımdır. Yalanı anlaşılınca gelincik çiçeği gibi kızarıverdi dediğimde kızarıvermek sizin fiilinizdir. Nasıl kızarıverdi? Gelincik çiçeği gibi. Bu durumda aldığım yanıt yine durum zarfım olabilirmiş. Dikkat ettiyseniz ikilemeler çocuklar ve yine edat grupları nasıldır? Sıfat grupları sizin neyiniz olarak kullanılabilir? Durum zarfınız olarak kullanılabilir. Zaman zarfındayız çocuklar. Eylemlerin, sıfat fiillerin, zarf fiillerin anlamlarını zaman açısından belirleyen, sınırlandıran veya kesinleştiren sözcüklere ben zaman zarfı derim. Ve zaman zarfları ne zaman sorusuna yanıt verir. Evet. Çocuklar, genellikle kullanılan zaman zarflarımız akşam, akşama doğru, akşamüstü, artık, ara sıra, bazen, birazdan, bu gece, bugün, bu yıl, çoktan, demin, dün, dün gece, dünden beri, erken, erkenden, eskiden, gece, geceleri, geçenlerde, geçen yıl, gelecek ay, haftaya, hala, ilk önce, önceden, sabahleyin, neden sonra, sonra, şimdilik, şimdi, şu anda, yıllardır, yıllar yılı gibi sözcükler sizin genel olarak kullanılan nelerinizdir çocuklar? Zaman zarflarınızdır. Örnek verelim şimdi. Zaman zarflarını bulmak eğlencelidir. Güneşin battığı sıralarda denizi bu tepeden seyretmelisin dediğimde, seyretmelisin benim fiilimdir çocuklar. Ne zaman seyretmelisin? Aldığım yanıt güneşin battığı sıralardadır. Ve bu sebeple bu sizin zaman zarfınızdır. Artık onlar da şehrin ışığının tadını çıkarıyorlardı dediğinizde tadını çıkarıyorlardı sizin fiilinizdir. Neden öğretmenim? Çünkü bu bir deyimdir ve bölünemez. Ne zaman tadını çıkarıyorlardı? Altı, artık çocuklar sizin zaman zarfınız olur. Çünkü artık zamandan geriye kalan demektir. Almanya'da oturan kardeşi yıl aşırı köye gelir, köyün eksiklerini giderirdi dediğimde gelir benim fiilimdir. Ne zaman gelir? Aldığım yanıt yıl aşırıdır. Bu durumda bu yine sizin zaman zarfınızdır.
Dükkan sahibi az sonra gelir ancak aradığımız adresi o da bilmiyor olabilir dedim. Gelir benim fiilimdir. Ne zaman gelir? Az sonra. Aldığım yanıt benim zaman zarfımdır çocuklar. Şimdi buraya ben bir ünlem koyacağım. Burası çok önemli. Derste de belirtmiştim size. Çocuklar e doğru ve e karşı yapıları da ne olarak kullanılabilir? Zarf olarak kullanılabilir, zaman zarfı olarak kullanılabilir. E doğru ve e karşı edat grubudur çocuklar. Ve biz bunları gördüğümüzde, fiile sorduğumuzda ne zaman diye aldığımız yanıt bize zaman olarak e doğru ve e karşı yapılarını veriyorsa o zaman bu zaman zarfı olarak kullanılmıştır diyeceğiz. Kalacakları otele sabaha doğru gelmişlerdi dediğimde gelmişlerdi benim fiilimdir çocuklar. Ne zaman gelmişlerdi? Ee, sabaha doğru sizin neyiniz oldu bu durumda? Zaman zarfınız oldu. Denizin sesi sabaha karşı odalarına dolmuştu. Dalga sesine uyanmışlardı. Dolmuştu bizim fiilimiz. Ne zaman dolmuştu? Sabaha karşı. Aldığım yanıt yine ne oldu çocuklar? Zaman zarfım oldu. Çünkü ne zaman sorusuna yanıt verdi. Azlık, çokluk, miktar zarflarında kaldık. Bu bir sonraki videomuzda devam edecek çocuklar.